Eco Europe Citizen projesi kapsamında İzmir'e gelen İspanyol, Polonyalı ve Yunan öğretmen ve öğrencilerden oluşan 44 kişilik heyet, İlçe Milli Eğitim Müdürü Hamdullah Işık, Okul Müdürü Aysel Gökten, okul öğretmenleriyle birlikte Başkan Metin Solak'ı ziyaret ettiler. Yenilenebilir enerji ile ilgili çalışmalar yapan ve İzmir'de 6 gün boyunca çeşitli programlara katılacak yabancı öğretmen ve öğrenciler projeleri hakkında Başkan Metin Solak'a bilgi verdiler. Yabancı heyet, çevre projesi kapsamında ülkelerin doğaya verdiği zararın ölçümlenebildiği karbon ayak izi projesini de İzmir'de uygulayacaklarını ifade ettiler. Avrupa ülkelerinin birçoğunda eğitim sisteminin yerel yönetimlere bağlı olduğunu, ancak Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olduğunu vurgulayan Başkan Metin Solak, ancak biz buna rağmen eğitimin yanındayız, okullarımızın en büyük destekçisiyiz. Eğitimde fırsat eşitliğinden yanayız ve tüm gücümüzle okullarımızın özellikle fiziki eksiklerin giderilmesi için çalışıyoruz, dedi. Okulların Avrupa projeleriyle eğitim adına önemli işler yaptığını da dikkat çeken Başkan Solak, bu tür projelerle hem çeşitli sorunlara dikkat çekildiğini, hem kültürler arası diyalogların geliştiğini, hem de farklı toplumların birbirlerini yakından tanıma fırsatı yakaladığını söyledi. İlçe Milli Eğitim Müdürü Hamdullah Işık ise belediyenin okullara önemli katkılarda bulunduğunu belirterek, okullarımızın neye ihtiyacı varsa belediyemiz yanımızda. Okullarımızın sorunlarının çözümünde önemli rol oynuyor. Milli Eğitim olarak böyle bir başkanımız olmasından mutluluk duyuyoruz diye konuştu.
Thank you very much.
Ready?
A ja nie byłam u fryzjera.